Veri güvenliği deyince doğrudan verileri nasıl güvenli tutarız noktasından başlamaya çalışıyoruz ama ben bir adım daha geriye gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aslında öncelikle bir verinin yönetişiminden başlıyor olmamız gerekiyor. Çünkü bir kere her veriye aynı duyarlılıkta davranmak burada hem verimlilik ve etkinlik anlamında çok doğru kanalları, kaynakları optimize kullanmak açısından doğru bir strateji olmayabilir. Dolayısıyla biz öncelikle verilerimizin bir genel sınıflandırmasını gerçekleştirip, örneğin hassas veriden ne anlıyoruz, kritik veriden ne anlıyoruz, verileri özellikle erişilebilirlik, gizlilik ve bütünlük üç boyuta göre de sınıflandırmak ve burada her veri için bu sınıfları gerçekleştirecek veri sahipliklerinin atanmış olması ve bu sınıflandırmayı veri sahibi tarafından yapılıyor olması ve sonrasındaki bütün güvenlik kontrollerinin de bu bahsedilen skalalara göre karar veriliyor olması. Örneğin erişilebilirliği çok yüksek olması gereken bir veri ise yedekli yapılarla, altyapıda bir yedekliliği sağlayacak şekilde kurguların, mimarilerin tasarlanması ya da gizliliği çok önemliyse bütün bunun etrafında her katmanda network güvenliği, uygulama güvenliği, veri güvenliği, bütün katmanlarda fiziksel güvenlik hatta önlemlerin, kontrollerin alınması anlamında veya bütünlük önemliyse yine buna yönelik bütünlüğü bozmayacak şekilde işte şifreleme, şifreli protokollerin kullanılması vesaire farklı yine kontrollerin öne çıkması gibi farklı stratejiler ortaya koyabiliriz. O yüzden öncelikle veri güvenliğini konuşmadan önce verilerin yönetişimi çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda bir genel bakışın kurum çapında oluşturulması, nasıl davranılacağını, veriye hangi tipteki veriye nasıl davranılacağına dair genel kuralların kurum çapında iletişiminin yapılması ve buna yönelik önlemlerle de hayatın devam etmesi önemli. Bu tabii ki biz böyle bir çalışma yaptığımızda, yani verilerimizin sahipliğini, sınıflandırmasını yaptığımızda burada doğrudan bizim önümüze zaten regülasyonlar açısından da belli isterler otomatik karşılanmış oluyor. Sınıflandırdığımız verilerin regülasyonlara uygun kontrollerini de sınıf derecesine uygun şekilde verebiliyoruz.